Benim kanaatim ABD İran'ı vuracak. Onu size söyleyeyim. Rejim muhtemelen dönüşebilir. Değişmese de dönüşebilir. Ama değiştirilebilir. Farklı noktalara da gidiyor. Önce dönüşür, sonra da değiştirilebilir. Bunu çünkü jeopolitik olarak okumak lazım yani. Yani bugün Libya niye vuruldu? Irak niye vuruldu? Suriye'de niye iç savaş çıkarıldı?
Venezuela'ya niye operasyon yapıldı?
Şimdi yani burada tabii işte İran'ın şeyinden dolayı Şii miydi, bir Sünni miydi, bilmem işine yarar mıydı filandan değil yani bak. Tamam mı? Burada daha biraz bence jeopolitik bakmak lazım. Önce biraz ortak noktalara girelim. 1959, 7 Ekim 1959 Abdülkerim Kasım, Irak Başbakanı, Saddam Hüseyin buna karşı bir suikast yapıyor. Suikastta yaralanıyor sağ bacağında. Bunu alıp Mısır'a götürüyorlar. Mısır'da bir hücre evinde tedavi ediyorlar.
Evet.
Götüren CIA, CIA yani. Sonra orada hukuk okutuyorlar. Sonra getirip Irak'ın başına geçiriyorlar. Sonra da asıyorlar. Şimdi Hümeyni'yi kim getirdi? Hümeyni'yi kim getirdi? Fransa'da. Gene aynı ekip getirdi. Dolayısıyla burada evet Şiilik üzerinden bir efendim İslam dünyasını ayrıştırma, efendim söyleyeyim İsrail'in ekmeğine yağ sürme, hatta onunla birlikte hareket etme durumları var. Bu çok açık. Ama rejim değişse de Şiiliği öldürmezler. Şiilik üzerinden Müslüman dünyasındaki ayrılıkçılığı devam ettirirler bak. Yani neticede şu bir gerçek. Rejim değişse de dönüşse de ne olsa olsun yani İslam dünyasında ayrılıkçılığı teşkil edecek Şiilik üzerindeki Şiilik üzerinden oluşturdukları anlayışlar için yeterli aktör bulurlar. Dolayısıyla bir de geçmişe buradan bir eleştiri yapmamız lazım.
Tabii.
Abdullah bin Sebe. Tarih kaç? 656. Kim var o zaman? Hazreti Osman şehit ediliyor. Hazreti Ali Ömer Hazreti Ali de halife oluyor. Ne kadar zaman geçmiş değil mi? Bin küsür yıllar geçmiş. Niye kimse bu tehdidi göremedi o zaman? Bunu da şimdi kendi kendimize sormamız lazım. Tamam. Buradan ben şöyle bir şey yapayım. Eğer sizin gücünüz, milli güç kapasiteniz zayıflarsa sizi vuracak bir sürü argüman üretirler yani. Abdullah bin Sebe'ye gerek yok. Daha başka Abdullah bin Sebe'ler de çıkarırlar. Anladınız mı? Şimdi bakın bu adamların aklı günlük çalışmıyor. Hatırlayın Siyonist Kongresi ne zaman? Ta 1890'larda değil mi? Ne zaman kuruyorlar İsrail'i? 1948. Şu an bir şey yazılmış geçmişte. Şu an geçmişte yazılanı biz yaşıyoruz ya da yaşayacağız işte. İran'ı vurulacak mı vurulmayacak mı? Tamam da bunlar gelecek için ne yazıyorlar diye okumak lazım.